Gizli ilimler. Nedir bu gizemli yollar? Bunlar çoğu zaman sıradan gözlerden saklanmış, kadim bilgilerdir. Görünenin ötesindeki gerçeklerden, bağırarak değil fısıldayarak anlatılan hakikatlerden bahsederler. Bu öğretiler, dünyamızın yüzeyinin altında akan gizli dereler gibidir. Bizi daha derine bakmaya, görünmeyen bağları aramaya davet ederler. Bu gizli bilgiler yeni değildir. Yüzyıllardır, belki de binlerce yıldır varlar. Ustasından öğrencisine sessiz çevrelerde, kısık seslerle aktarılmıştır. Onlar kalbin özel dilidir. Evreni ve onun içindeki küçük ama önemli yerimizi anlamanın bir yoludur. Bu bilgi dikkatle korunmuş, sadece hazır olduğu düşünülenlerle paylaşılmıştır. Gizli ilimlerin cazibesi güçlüdür. Meraklı zihinleri çeker, arayış içindeki ruhlara seslenir. Yarı unutulmuş bir rüya gibi, uzaktan duyulan bir melodi gibi. Daha fazlasının vaadi vardır. Hayatın gizemlerinin daha derin bir anlayışı, derin olanla bir bağlantı. Birçokları bu kadim bilgeliği arar, içlerindeki sırları çözmeyi umarak. Kültürler arasında bu öğretiler ortaya çıkar, bazen farklı isimlerle, farklı kılıklarla. Ama özleri genellikle tanıdık gelir. İçsel yolculuklardan, dönüşümden ve aydınlanmadan bahsederler. Onlar içsel manzaraların haritalarıdır, bizi gölgeler ve ışık arasından geçirirler. Bu bilgi arayışı evrenseldir, zamanın ötesinde bir insan arzusudur. İslam'ın kalbinde tasavvuf vardır. İlmi batın, yani içsel bilgi, kalbin ilmi olarak bilinir. Sufiler aşk, sadakat ve pratik yoluyla Allah'ı doğrudan deneyimlemeyi ararlar. Mevlana'nın şiirleri gibi sözleri ilahi bir özlemle dans eder. Gerçek mescidin kalp olduğunu, derin bir içsel ibadet yeri olduğunu öğretirler. Bu yol içe dönük bir yoldur. Hristiyanlığın da mistik damarları vardır. Gnostisizm gizli bilgiden kurtuluş getiren bir gnosisten bahsederdi. Meister Eckhart veya Avilalı Teresa gibi Hristiyan mistikler ilahi olanla derin kişisel karşılaşmalar hakkında yazdılar. Yolculukları genellikle yalnız tefekkür ve dua ile doluydu. Benliği yok etmeyi, sonsuz sevgiyle birleşmeyi aradılar. Bunlar derin bir iç gözlem yollarıdır. Yahudilik, Tevrat'ın mistik bir yorumu olan Kabala'yı sunar. Tanrı'nın doğasını, evrenin yaratılışını ve insanlığın kaderini araştırır. Zohar, semboller ve karmaşık fikirlerle dolu merkezi bir metindir. Kabalistler ilahi tecellileri yani Sefirot'u veya Tanrı'nın sıfatlarını anlamaya çalışırlar. Bu, kozmik sırlara doğru bir yolculuktur. Doğu gelenekleri bu tür yollarla zengindir. Hinduizm'deki yoga fiziksel duruşlardan daha fazlasıdır. Zihni, bedeni ve ruhu birleştirmenin bir yolu olan manevi bir disiplindir.
Budizm, meditasyon ve bilgelik yoluyla ulaşılan aydınlanmadan bahseder. Vipassana veya Zen gibi uygulamalar, arayış içinde olanı iç huzura ve gerçeğin derin bir anlayışına yönlendirir. Bu kadim yollar hala birçok kişiye rehberlik etmektedir. Bu gizli öğretiler genellikle daha fazlasını vaat eder. Sadece anlamaktan daha fazlasını, İnsan potansiyelini ortaya çıkarmaktan, üstün yetenekler geliştirmekten bahsederler. Başkaları üzerinde güç kurmak için değil, içsel gelişim ve hizmet için. Genellikle artmış sezgiden bahsedilir. Mantığın ötesinden gelen bir biliş, ruhun derin kuyusundan bir fısıltı. Bu, kişinin adımlarını bilgece yönlendirebilir. İç huzur derin bir armağandır. Birçok ezoterik uygulama bunu geliştirir. Meditasyon, tefekkür veya zikir yoluyla zihin sakin bir göl gibi dinginleşir. Bu dinginlikten berraklık doğar. Kişi, egonun çarpıtmalarından arınmış olarak her şeyi olduğu gibi görmeye başlar. Bu huzur içsel bir sığınak, dünyanın fırtınalarından bir kaçıştır. Sessiz ama güçlü bir kuvvettir. Breaktile'ler başka yeteneklerden, mesafeler ötesi bağlanan zihinlerden bahseder. Telepati, sessiz bir konuşma ya da geleceğe dair anlık görüntüler, önsezi olmadan önce bilme. Bu anlatılar büyüler ve gizemini korur. Bilim tarafından her zaman kanıtlanmasa da insan deneyiminde varlığını sürdürürler. Belki de bunlar her şeyle daha derin bir bağlantının metaforlarıdır. Sonuçta bu yetenekler bir amaca hizmet eder. Kendi başlarına bir amaç değillerdir. Onlar manevi bir yolculukta işaret levhaları, yolu bulmaya yardımcı olan araçlardır. Gerçek amaç genellikle kendini gerçekleştirme veya ilahi olanla daha yakın bir birliktir. Merhamet, bilgelik ve sevginin gelişimi. Bunlar gerçek hazinelerdir, içsel çalışmanın kalıcı meyveleridir. Yetenekler ise yol boyunca açan çiçekler gibidir. Bu öğretilere yakından baktığımızda ortak iplikler buluruz. Geniş bir duvar halısındaki altın iplikler gibi. İçe doğru yolculuk merkezi bir temadır. Dış dünyadan uzaklaşıp ruhun manzaralarını keşfetmek. Bağlantı arayışı bir diğeridir. Daha yüksek bir güce, evrene ve kişinin en derin parçasına bağlantı. Kendini geliştirmede ortak bir hedeftir. Ancak farklılıklar da vardır. Her geleneğin kendine özgü bir tadı, kendi sembolleri, ritüelleri ve dili vardır. Yöntemler ve uygulamalar farklılık gösterir. Bazıları yoğun meditasyonu vurgular, diğerleri bağlılık ve sevgiye odaklanır. Bazıları karmaşık felsefelere dalar, diğerleri sadeliği ve doğrudan deneyimi tercih eder. Bu farklılıklar çeşitli kültürleri ve insan kalplerinin farklı ihtiyaçlarını yansıtır.
Modern dünyamızda bu öğretiler yankı bulur. Birçokları bir kopukluk hissi, maddi başarıdan veya geçici zevklerden daha fazlası için bir özlem duyar. Gizli ilimler farklı bir yol sunar, anlam ve amaç bulmanın bir yolunu. Bize içsel derinliklerimizi, içimizde yatan bilgeliği hatırlatırlar. Bir teselli kaynağı ve daha iyi bir yaşam için bir ilham olabilirler. Anlama arayışı zamanın ötesindedir. Varoluşun gizemlerini merak etmek, evrendeki yerimizi aramak, insan olmanın bir parçasıdır. Bu kadim bilgiler, bu gizli ilimler, bu kalıcı arayışın yankılarıdır. Bizi dikkatle dinlemeye, görünmeyenin fısıltılarına kulak vermeye, kalbin sırlarını keşfetmeye ve keşif yolculuğuna devam etmeye davet ederler.